Yeni gelecek etkinlik şimdiden sızdı. İlk bilgiler hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoyu sizlerden birazdan vereceğim bilgiler için efsane öte beğeni sayısı bekliyorum. Bu videoyu 2000 beğeni yapar mıyız? Ayrıca hala abone değilseniz böyle efsane videoyu kaçırmamak için abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, ilk olarak Pogba hesabında takaslara başlamak istiyorum. Hafta sonu takaslarımız bu arada görüyorsunuz, yeni takaslar geldi. Burada baktığımızda Theo'nun bir takası gelmiş. Normal haftanın takımı kartı 89'luk ve satılabilir olarak gelmiş burada bu şekilde. İstediği şeyler bunlar ve en sonunda da bir 100.000 coins istiyor tamamlamak için. 93-94 falan var. 90-95 ikon var ve buraya geldiğimizde 89'luk yok ve hafta sonu özel bu 83, yani eskiden çarpı 10'du, 82 çarpı 10'du. Şimdi 83 çarpı 5 buraya gelmiş. Bakalım bunları deneyeceğiz. Bugün neler çıkaracağız onları da hep birlikte göreceğiz. O zaman hazırsanız gelin başlayalım bu takaslara. Hemen oyuncularımızı şöyle eklemeye bu şekilde geliyoruz ve artık bu dudekleri de vereceğim. Hiçbir önemi yok çünkü. Buradan da gelsin ilk 5 oyuncumuz ve bakalım kimler gelecek. Güzel bir başlangıç yapar mıyız? Galiba yapmayacağız. Almanya Musiala geliyor. Yok. Royce geliyor. 86 gen Royce. Evet, başlangıçta yine istediğimiz başlangıç olmadı ve 3 tane Şampiyonlar Ligi tek paketten geldi. İkincisine geçelim. Buradan da hemen oyuncularımızı ekliyoruz hızlıca. Geldik bu şekilde. Bunları da verdik ve geliyor. İkinci takastan ikon geliyor ve Fransa kim geliyor buradan? MF Cantona mı geliyor? 90 Cantona mı yoksa? Evet, 90 genlik Cantona'nın normal ikon halini çıkarıyoruz. Arkası 85-83. Güzel. Cantona gelmiş oldu. Buradan 90 gen çıkardık. Geçelim hemen bir sonraki takasımıza. Buradan da hemen veriyoruz yine buradan dudekleri falan da. Üçüncüsüne geldik. Ve son üçüncü takasımız gelsin. Ve buradan normal yoldan kim geliyor? SNT ve yine bir 90 gen. Evet. Guri 90 genlik. Guri az önce 90 geni. Cantona bu şekilde iki tane 90 geni bu takaslardan çıkardık. Şimdi gelelim 87'ye ve hemen buradan da oyuncularımızı şöyle eklemeye devam edelim. Buradan az önce çıkan Royce'u da veriyorum. Şöyle buradan bunları da verdim. Aşağıya geldik. Buradan da hemen şöyle bunları da veriyoruz ve hazırız. İlk takasımız ve 87 çarpı 3'ten kim gelecek? Evet, normal yola gidiyoruz yine. Buradan ulusal değer. Evet, SNT ve kim geliyor buradan? 91 gen geliyor. 87 üstü 91. Güzel. Yani 91 gen. Arkası 88-87. Buradan Dia ile başlangıcımızı yaptık. Hemen geçiyoruz ikincisine. Hemen buradan oyuncuları yine ekledik. Ve en sonunda da yine 4 tane 70 artı ve hazırız.
Gelsin takas. Ve bakalım ikinci takasımızdan kim geliyormuş en iyi? Kış jokerleri ve buradan sol bek mi? Evet. Dortmund'daki sol bek Ryerson'u çıkarıyoruz bu şekilde. Buradan da bir 90 gen geldi. Arkası da 2 tane 88. Şimdi geldik diğer takasa. Hemen buradan da veriyoruz oyuncularımızı. En sonunda da 70 artı verdik. Ve hazırsanız buradan oyuncuları verdiğimize göre gönder diyoruz ve gelsin. Kim geliyor en iyi? 87 çarpı 3'ten yine normal yol. Bu sefer yine ulusal değer. Evet, sol kanat Çinli kim geliyor? 90 gen geliyor. Bakın bugün hep 90 üstü. Hep 90 üstü çıkardık. Arkasında 2 tane 87 ve bitti. Şu anlık bu hesaptaki takaslarımızı bitirdik. Evet, şimdi gelelim etkinlik konumuza. Şu anda etkinlikler kısmına geldiğimizde ana etkinlik olarak kahramanlar etkinliğini oynuyoruz. Geçen gün yan etkinlik olarak Ramazan etkinliği geldi biliyorsunuz. Ama beklediğimiz gibi hani bölümlü, becerili, maçlı bir etkinlik olarak gelmedi. İşte görevi olan, mağazada paketi olan bir tarzda gelmiş oldu. Şimdi ise dosyalara erkenden eklenen yeni etkinlik geliyor ve onunla ilgili şimdi sizlere ilk bilgileri vereceğim. Evet, Artemi böyle bir tweet attı. Gördüğünüz gibi MLS 24 promosu 21 Mart'ta geliyor diye bu şekilde bir yazı yazdı ve MLS 24 bildiğimiz Amerika Ligi'nin olduğu MLS yani ve MLS'e ait özel bir etkinlik geleceğini bu şekilde tweet atmış oldu ve ayın 21'inde geleceğini söylüyor. Ve Sapurit de bunlarla ilgili bir tweet de attı ve önce üstteki tweetle başlayalım. Burada Ramazan'ın 35 gün süreceğini ve görüyorsunuz 10 Nisan'a kadar Ramazan etkinliğinin burada kalacağından bahsetmiş. Daha sonra cevher teklif olayı var. Yine onun tarihinde burada yazmış, 2x olayı var ya. Hani bildirim olarak da falan geliyor. Onu da paylaşmış. Sonrasında birisi MLS promosunu sormuş ve o da demiş ki evet, Artemis'in söylediği gibi mağaza etkinliği ama bedava günlük paket olacak demiş. Sonrasında ise ve mini pass demiş. Yani küçük bir bilet, yani normal bildiğimiz etkinlikteki biletler gibi düşünün. Ve mini pass mağaza etkinliği mi yoksa yan etkinlik mi olacak emin değilim. Ama şu anda trend garanti bonus paketler hani olacağını bu şekilde söylemiş. Yani şimdi bu etkinliğe baktığımızda MLS ile ilgili şu anda bildiklerimiz bunlar. Ve şöyle bir şey var. Ramazan etkinliğine kıyasla burada bir bilet var gibi gözüküyor. Yani bilet varsa da hani etkinliğe girmeli, yan etkinlik görmemiz mümkün gibi duruyor. Çünkü öbür türlü Hani etkinliği olmayan bir böyle biletli bir şey gelirse o bilet nerede olacak? O yüzden yani böyle bir küçük de olsa bir yan etkinlik tarzı bir şey olacak gibi gözüküyor. Onun dışında yani baktığımızda yine mağazada başta mağaza etkinliği olacak demişti. Günlük paketler alacakmışız bedava. O klasik zaten, hani ücretsiz paket alıyoruz ya. Yine onun gibi olur. Ama onun dışında baktığımızda yani küçük bir bilet, mini PES bayağı bir ilginç gözüküyor. O da tam, tam emin değil. Yani her şeyi büyük ihtimal daha oyun dosyasına yazmamışlardı. Çünkü şu anda yani ayın 9'undayız ve bu etkinlik 21'inde gelecek gibi gözüküyor. Yani o yüzden daha hani bayağı erkenden aslında bu etkinliği oyuna eklemişler. Şimdi pazara gelmek istiyorum. Buradan da hemen şöyle pazara geldik ve hemen şurada lig bölümümüz nerede? Burada. MLS olarak aratmak istiyorum. Şimdi MLS etkinliği geldiğini ve gelebilecek potansiyelli oyunculara buradan bakalım ve tabii ki en önemlisi Messi. Messi'nin olması %100 gerekiyor ki etkinliği taşısın. Çünkü en önemlisi o biliyorsunuz ve umarım yani zaten gelmesi de gerekiyor ve gelecektir de büyük ihtimal. Messi'miz zaten burada bu şekilde gelebilir. Sonrasında Busquets var. Busquets'in 93 şu an görüyorsunuz kartı var. Yine gelebilir burada. Almada'yı görüyorsunuz. Daha sonrasında Vela falan yine işte popüler isimler. Bildiğimiz isimler. Insigne'ler, Chiellini'ler burada görüyorsunuz. İşte Alba vesaire burada. Yani gelebilecek yine bir ton oyuncumuz var ve yani bunlar bu şekilde gelmeye aday oyuncular ama tabii ki Messi'nin %100 olması gerekiyor. Bakalım nasıl bir şey yapacaklar. Şu an için hani bilgiler az ama hani ne geleceğini artık biliyoruz gibi bir şey oldu ve erkenden bu şekilde etkinliği oyuna eklemişler. Evet, etkinlikle alakalı bilgiler şu anlık bu kadardı. Şimdi yan hesaplara geldik. Buradan da takasları denemek istiyorum ve bakalım bu takaslardan bu hesaba güzel bir şey görecek miyiz? Şöyle oyuncularımızı vermeye başlayalım. Buradan bu şekilde veriyoruz. 5 tane istiyor değil mi o? Evet, 5 tane istiyormuş. Pepe'yi de verdik. Buradan da yine 5 oyuncu ve hazır mıyız? İlki geliyor ve 83 çarpı 5. Bakalım yan hesabın ilk paketi ve buradan Rivals geliyor. Evet, Belçika Mertens mi? Hayır. Sol kanat ve buradan Carrasco değil mi? Evet, Carrasco'yu çıkarıyoruz. 87'lik Carrasco ilk paketten geldi. Hemen geçelim ikincisine. Buradan da oyuncuları veriyoruz şu şekilde. Ve hazırız. İkincisi geliyor ve ikinci paketimizden en iyi oyuncumuz Şampiyonlar Ligi'nden geliyor. Portekiz Felix mi? Yok, stoper ve Braga'dan buradan kimdi? Fonte. 83 iken en iyisi 85 ama diğerleri 83. Yani yine en düşük yere çıkmış oldu. Şimdi geldik buradaki diğer buradan paket oyuncuları veriyoruz. Son takasımızı yapalım. Gelsin ve hadi bir 90 gen görelim. Bak az önceki yine fena değildi. 90 üstü bir şey görelim. Ve İspanya'dan MO ve Barcelona'dan kim geliyor? PD'nin normal kartı mı geliyor? Yani bu ne ya? Şuraya bakın. Bu takas yok harbiden. Keşke 89 kalsaydı. Bu hiç gelmeseydi. Ama yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde hala düşük düşük oyuncular. Hep düşük genli çıkarmaya devam ediyoruz. Geçelim şimdi buradaki oyuncularımıza ve hemen şöyle verdik. 87. Bak sen zaten güzel paketsin. Umarım güzel bir başlangıç yaparız bu hesapta. Evet, Totti geliyor. Bak Senet ol artık. Yok, gelmez gelmez. Ama güzel güzel Dante geliyor. 93'lük Dante. Bu hesaba 93'lük Dante'yi çıkarıyoruz. Arkasında 90 gen de var ve Torreira var. Güzel. Buradan bir 93 genle başladık. 87 93. Bayağı bir iyi bence. Buradan da hemen geçelim. Bir sonrakini de yapalım. Şöyle oyuncuları verdik. İkinci takasımız gelsin ve ikinci takasımızdan kim geliyor? Bu sefer ulusal değerden mi? Yok. Evet doğru. Al Hilal'den SNT 89'du. Buradan da 3'ü de ulusal değerden 89, 89, 87 çıkardık. Şimdi geçelim son hakkımıza bu hesapta. Hemen oyuncuları verelim. En sona bu 4 tanesini de verdik. Ve geliyor. Bakalım son 87 çarpı 3'ten kim gelecek? Bir Totti daha gelir mi? Yok. Bu sefer yine ulusal değerden MDO ve gelen oyuncumuz kaçgen? 88 oluyor. Buradan da en iyi 3'ü de 88 gen gelmiş oldu. Evet, bu şekilde hem etkinlik alakalı ilk bilgileri hem de paket açılımı yapmış olduk. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.